Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 7 Ocak 2025 Çarşamba ve Şanlıurfa'dayız tekrar. Şanlıurfa programları, yoğun programlar. Evet, bol bol bankolarımız olan bir 7 koşul program var. 7 Plase saat 18.30'da başlıyor. Şartlı 3, 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 2 ve 7 numaralı safkanlar King Hesso ve My Six Sense burada. 2 ve 7 numaralı safkanları yazacağız. Burası için güzel bir koşu, güzel atlar var, sevdiğimiz atlar var. Diğerlerini yazmıyoruz diye diğerleri kötü değil. Bunun yanına 6 numarayı da ilave edebilirsiniz. 7'li plase sizin için önemliyse veya ikili alacaksanız 2, 7 ve 6 arasında böyle bir harmanlama yapabilirsiniz. Karışık ikili miydi neydi? O. Evet, ikinci koşu Maiden altılı ganyanın başlangıç ayağı Maiden'la başlıyor. Dişilere ait 3 yaşlı İngilizler ve 1400 metreye çıkacağız. Çıkacağız hep beraber. 1 numaralı Hayley Bailey Necmi Altın. 2 numaralı bir tek onun çalışması yok şu anda. Süper Alp yavrusu. 2 numaralı Lonely Lady Lovenly Ferit Yardımcı. 3 numaralı Yemeni Yunus Çelikbaş ve 8 numaralı Nagaoka Aziz Akdemir. Evet, Nagaoka'nın durumuna bir şöyle bakalım. Handikap puanı düşük olan safkan bunlar. Performans açısından. Tatlı şirin bir safkan bu aslında ama olabilir. Enteresan bir koşu şekli var yalnız. Yani bilemiyorum. Çok tatmin oldum mu derseniz. Ben burada yazmadığımız bir Kandiya var. Mehmet Şakir bir Kandiya. Ciddi sürpriz bekliyoruz biz bu arada. Yok göstermiyor. <laughs> Bu da iyiydi yani. Göstermiyor arkadaşlar. Kandiya yine hikmetse bir daha deneyelim şansımızı. Yok. Bulunamadı. Neyse yani arkadaşlar o Kandiya notunu alın yazmayın ama yani siz bilirsiniz ama bir 4 olarak buraya bakarsınız. Victory Pizza yavrusu burada tek apranti Mehmet Şakir biniyor Kandiya'ya. Bir irdeleyin yani şu atı arkadaşlar. Üçüncü koşu handikap 14, 4 ve yukarı açtı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 8 numaralı Oğuz Başkan Necmi Altın'a Banko. Oğuz Başkan'dan güzel bir koşu bekliyoruz. Approve yavrusu burada. Evet, baktığımız zaman ne göreceğiz? Şanlıurfa'da ki bazı performanslarını göreceğiz. Ama Elazığ'da bir birinciliği var. Çok dolaşıyor ama yani hak ettiği yerde de değil. Normalde onun bulunması gereken yerler buralar. Oğuz Başkan'dan güzel bir koşu gelecektir.
Evet. Lion Hector, Lion Robero bunlar 4 ve 7 numaralı safkanlar ciddi rakip. Daha arkadaşlar bir alternatif banko, iki bankomuz daha var. Yani rakiplerini söyleyelim de burada. Buraya 4, 7 ve 5. Bunların da rakibi olarak size yazmazsanız yazmanız lazım. Bir numaralı Yılan Derili tabii Ferit Yardımcı'yla olabilir. Dördüncü kuş şartlı 4, 4 yaşlı Araplar 1400 metre çıkacaklar. 5 numara Küçük Eyüp, İshak Yavuz'a banko. Bu değiştirmeyeceğiz bunu. Bu yani sabit bir banko. Küçük Eyüp. Güzel isim. Safkan, ciddi kaliteli bir safkan yani. Bu grubu da geçeceğini düşünüyoruz biz. 54 kiloyla İshak Yavuz gerekeni yapacaktır. Beşinci koşu şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. 9 numaralı Maymun Ferit Yardımcı ile Banko. Grup da uygun, yine her şey uygun. Dolaştırdılar bunu biraz. Batı normal ama yani. Adana'ya getirdiler. Sert gruplara maruz kaldı Adana'da. Bir de iklim değişikliği oluyor. Hafif de olsa ne olursa olsun. Yani bugün biliyorsunuz arkadaşlar Adana'da kesilen koyunun bile Urfa'da kesilen koyunun eti arasındaki fark var yani. Türkiye'deki etçi arkadaşlarımız var. Et işi yapan. Ya onlarla sohbet ettiğimizde Balıkesir'in eti farklı. Yani o yüzden her şey farklı. Farkı bu hayvanlar hissediyor. Performansı düşüyor yani kısaca. Biz bunu neden anlattık? Bu yüzden anlattık. 9 numaralı Maymun burada banko. İşte eski yerine geri döndü. Efsane kaldığı yerden devam edecektir. Çok güçlü bir safkan gerçekten Maymun. Evet. Benim ayım demek. Maymun da Türkçe okunuş sıkıntılı. Handikap 15, 6. koşudayız. 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1700 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada H işareti var. H işaretini çekeceğiz buraya. Rahatlayacağız. Ama burada önemli olan 7 numaralı Çılgın Heme ve 4 numaralı Doğu'nun Karataşı. Bu koşu bırakır mı bilmiyoruz. 7 ve 4 burada çok ön planda. 1 numaralı Gece Işığı İsa Katar. 2 numaralı Yılma Baba daha sonra 8. Berhan Beyli 6. Ferhat Kardeş 5. Pınar Rüzgar ve 3 Lord Şadi sıralama gidiyor. Ama biz burada H işaretini çekiyoruz. Ama sıralamamızı verdik arkadaşlar. Ona göre bu sıralamaya göre siz eğer burada azaltıma gidecekseniz nacizane tavsiyemiz sıralamayı kullanabilirsiniz tabii ki. Ne olursa olsun. Ama ekürlerden biz çok iyi bir koşu bekliyoruz. Onu da söyleyeyim. Özellikle artık Doğu'nun Karataşı falan bu grupta söz sahibi olacaktır Mehmet Emin Doğan'la.
Çılgın Heme ile beraber. 7. koşu Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 1 numara Ali Nece Ferit Yardımcı Alternatif Banko. Bu safkanda bu grubun böyle bir tık üstünde normalde. Onu da biraz dolaştırdılar. Evet, Ankara, Adana. İlk kez Şanlıurfa'da koşacak. Fakat keşke olsa da izleseydik itmanını. Bu safkana rakip noktasında 6 numaralı Crazy River İsa Katar, 5 numaralı BCN Zamanı Necmi Altın, 10 numaralı The Race is Over İsa Yavuz, 9 numaralı Prenses Meltem Ahmet Hasan Bayar, 2 numaralı Ice Latte Mehmet Şakir ve 3 numaralı Black River Mehmet Ali Aktürk. Bir alternatif banko 6, 5, 10, 9, 2 ve 3 diyoruz. Burada Güneş Erva var Mehmet. Evet, Mahmut Doğanlı değil mi? Olur. Mehmet Doğan pardon. <laughs> 4 numarayı da ekleyelim buraya. Pencere açmışız oraya bir tane. Evet. Bir alternatif banko 6, 5, 10, 9, 2, 3, 4. Bugün başka ne var? İstanbul var. 8 koşul programda. İstanbul gerçekten çok cazip ve güzel bir program var. Bakalım nasıl bir sonuca varacağız. Burada üyelik şablonumuzu tekrar veriyorum. Face Action var için her gün bir ay boyunca üyelik bir aydır aylık. Premium Star'lar için 3 gün ve Premium üyelerimiz için de haftada bir gün tüm videolarımızı izleme şansı var. Şanlıurfa ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.